Bugün sizlerle Uğur Engin kanalından Hill Climb Racing oynayacağız. Yanımda bugün kimse yok arkadaşlar. Tek oynayacağım. Başlayayım arkadaşlar. Yanıma birisi gelebilir. Tahmin edebilirim. Bu arada arkadaşlar motorla araba çok çabuk açılıyor. Onu da söyleyeyim. İşte gördüğünüz gibi. Şu benzini alayım arkadaşlar. Çok az benzinim var. Oha lan o neydi? Noel'i açacağım arkadaşlar. Bakacağım nasıl bir yer. Bu ne lan, çok yavaş.
Merhaba arkadaşlar, ben geldiğim Uğur'un kuzeni Miraç.
Miraç gelmiş arkadaşlar. Oha lan.
Evet, ağaçlara vurdum mu şey diyor. Ağaçlara vuruyor.
Oha öleceğim lan.
Bana gelmiyor. Noel'de arkadaşlar en sonuncu bir tane şey var. Noel Baba. Onu oynamalısınız bunda. Ama bu açtı bunu. Şimdi ben de sıra arkadaşlar.
Sıram Miraç'ta çünkü.
Ben ay oynayacağım arkadaşlar.
Hayır hayır. Ne yaptın? Bir saniye arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Geri geldik arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar son anda kurtuldum. Ben zillerimi almama hiç gerek yok.
Öleceğim. Öldüm.
Ne yapıyorsun oğlum?
Horon. Abi 800'ü bir geçemedik arkadaşlar. Çok zor.
758 yaptım ama 800'ü yapamadım arkadaşlar.
800'ü geçersek dünya birincisiyiz. <laughs>
<laughs> Yalandan konuşuyor.
Bize göre dünya birincisiyiz. Bunun oynayan profesyonelleri var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Siz inşallah oynuyorsunuzdur.
Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir süre video gelmeyecek yoksa
Çünkü Türkiye'mizde şu an çok kargaşalar olmaya başladı.
kargaşalar var.
Hem de çok arkadaşlar, çok üzgünüz onun için.
Arkadaşlar ben buralarda geçemiyorum. Buraları geçemiyorum. Aha, buralarda yanmıştım işte. Aha Miraç geçti arkadaşlar. Hele şükür geçti.
Benzin vermiyor, benzin vermiyor.
Ölme, ölme, ileride benzin var, ölme. Ölme. Hadi. Hadi 800 yap hadi. Hadi. Geri gidiyorsun hadi. Ne yaptın? Arkadaşlar geri zekalıyı gördünüz. 4 metre kaldı ya. Ya. Öldüresim var şu çocuğu.
<laughs>
Daha demin konuşanı duyduysanız arkadaşlar anneannem bizi kavga ediyor sandı. Arkadaşlar ya 4 metre, 4 metre nedir ya?
Ne gidemedim.
Orada ben olsaydım var ya benzini bile almıştım.
Arkadaşlar bence ben daha iyi oynuyorum. O da oraya gelemiyordu.
Oraya gelemiyorum ama her yeri yapıyorum.
Ama ben geliyorum. Geçiyorum. Geçecektim. 17 benzinim kalmasaydı, yarım kalsaydı ben geçmiştim. Rekorum.
17 benzin mi?
17 saniye benzinle.
Saniye benzin ne lan? Metre metre.
Ha, saniye metre.
Saniye metre.
Üf.
Konuşmayı bilmiyor ha.
Arkadaşlar videoda
Mükemmel oynuyor değil mi arkadaşlar?
ben benzin almak için öyle yaptım. Videoya yazarsanız kim daha iyi oynuyor diye arkadaşlar çok sevinirim.
O da ben arkadaşlar. <laughs>
Abi ya yere çok yakınmışım.
Abi. Arkadaşlar.
Başladım.
Başladım. Şu an ne ettiğimi bilmiyorum. Arkadaşlar ben uçuyorum. Ben hiçbir şey almadan gideceğim. Hello Vice City. Ben diyorum ki.
Ne dediğini kendisi de bilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar dünya birincisi olan. Dünya birincisi kaç rekoru acaba?
Ne bileyim oğlum ya.
Bilmelisin oğlum.
Yo.
Kaç senedir oynuyorsun bu oyunu?
Yo daha yeni başladım. 3 gün 4 gün mü ne oldu?
Ne?
Evet.
Sen de sen.
Önceden oynuyordum, bitirdim arkadaşlar, sildim baştan yükledim.
Ben de bitirdim. Her şeyi aldım arkadaşlar. Hiç sanmadı bana. Sonra hadi güle güle dedim ona.
Aman anasını satayım dedim. Sildim. <laughs>
Arkadaşlar buraya geçersen benim adım Miraç değil. Geçemeyeceğim için.
O zaman geçme oğlum. Adım Miraç olmaz. Geçme. Ölmen lazım. Geçme geçme.
Geçeceğim arkadaşlar ve geçtim.
Adı Miraç değil arkadaşlar.
Adım
Artık ona Popo diyebilirsiniz. Salak arkadaki benzini al.
gitmiyor ki.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
İşte arkadaşlar böyle bir oyunun hilesi var.
Ağzına ben senin.
Oyunun böyle bir hilesi var arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videolara like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Bay bay.